Ey Türk çocuğu, budur sana hitabım. Seni yoktan, Yaradan'dan örnek al. İkra diyor, oku benim kitabım. Oku, öğren, sen Kur'an'dan örnek al. O kahraman ecdadından, atandan, tarih boyu kan dökülen vatandan, cephede kefensiz, şehit yatandan, vatana can veren, candan örnek al. Sene 1071, mevsim yazdı. Atı kırdı, elbisesi beyazdı. Gün cumaydı, kıldırdığı namazdı. Malazgirt'te Alparslan'dan örnek al. Edirne'de büyük toplar döktüren, öküzlerle İstanbul'a çektiren, koca Bizans surlarını yıktıran, Fatih Sultan Han'dan örnek al. Bizim idi Acemistan, Gürcistan, Bulgaristan, Yunanistan, Türkistan, Türklüğü eyleyen dillere destan. Sen Kanuni Süleyman'dan örnek al. Kırım, Kafkas, Varna ile çaldıran, cephelerden cephelere saldıran, Türk'ün şeref bayrağını kaldıran, Yavuz Selim Han'dan örnek al. Altaylardan Viyana'yı kuşatan, dünya nizamını kurup yaşatan, Plevne'de Gazi Osman Paşa'dan, tarihe bak, şu destandan örnek al.
Aynı ırksın, aynı kansın, aynı soy. Aynı dinden, aynı dilden, aynı boy. Gel oğlum, elini vicdanına koy. Ulubatlı er Hasan'dan örnek al. Yılmadan dövüşen dört bir cephede, İstiklal Harbi'nde, Kocatepe'de, Türk çocuğu hiç kalmadan şüphede, Başkomutan Mustafa Kemal'den örnek al. Ben bir Türk'üm, Türktür benim ecdadım. Ülkümün uğruna ölmektir muradım. Ben beni vatana kurban adadım. Abdülvahap Kocaman'dan örnek al. Ben bir Türk'üm. Türktür benim ecdadım. Ülkümün uğruna ölmektir muradım. Ne mutlu Türk'üm diyene, diyene, diyene.